Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen videomda bebeğimin parmaklarını yapmıştım. Şimdi topuğuna kadar öreceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Parmaklarını tek katlı ipten yapıyorum. Daha önce de bahsetmiştim. Parmaklardan sonrasını çift katlı iple devam ediyorum. Arkadaşlar topuğa kadar 8 sıra örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 8 sıra ördüm. Şöyle ölçüyorum. 4 tane artırma yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane artırma yapacağım buradan arkadan. Birinci sırada 4 tane artırma yapıyorum. Arkadaşlar şimdi birinci sırayı yaptım. 4 artırma yaptım. İkinci sırada 3 tane artırma yapacağım. Artırmış olduğum yere geldim. Şöyle göstereyim. Biraz daha yakın çekim. Evet. Artırmış olduğum yere geldim. Bu görmüş olduğunuz ilk artırmış olduğum yerden bir tane örüyorum. İkinci yerden çift örüyorum arkadaşlar. 2. Tek ördüm. Bir tane tek örüyorum. Çift örüyorum. Bir tek bir çift örüyorum arkadaşlar. Tek örüyorum buradan. Çift örüyorum şimdi. 3 tane sık iğne artırmış oldum.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Etrafında 20 sıra, etrafında 20 sık iğnemiz vardı. Birinci sırada 24 sık iğne oldu. İkinci sırada 27 sık iğnem oldu arkadaşlar. İkinci sırada 3 tane artırma yaptım. Şimdi hiç artırmadan 3 sıra daha öreceğim arkadaşlar. 1 artırdım, 2 artırdım. 1, 2, 3 sıra hiç artırmadan öreceğim. 3 sıradan sonra eksiltmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3 sıra ördüm. Birinci sırada 4 tane eksiltme yapacağım şimdi. Birinci sırada 4 tane eksiltiyorum. 2, İkinci sırada 3 tane eksiltiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi topumuz şekillenmeye başladı. Arkadaşlar şimdi 3. sıraya geldim. 3. sıradan eksiltme yapmadan önce tellerimi geçirdim. Parmaklarından başlayarak. Ben telli yapıyorum bebeğim. İsterseniz siz telsiz de yapabilirsiniz. 3. sırada bir tane eksiltme yapacağım. Ve 4. sırada yine bir tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 3. sırada bir tane eksiltme yapıyorum. Şimdi 4. sıradayım. 4. sırada da bir tane eksiltiyorum.
Şimdi arkadaşlar 18 tane sık iğnem kaldı ayak bileğinde. Hiç eksiltme arttırma yapmadan 2 sıra öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bilek 18 sık iğnem oldu bilekte. 2 sıra ördüm. Artırmayı da eksiltme yapmadan. Şimdi artırmalara başlayacağım. Ortadan artırıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlıyorum. Topuğun olduğu yerden artırmalara başlıyorum arkadaşlar. Bir sıra artırıp diğer sırada artırmıyorum, düz örüyorum. Bir sıra arayla artırma yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ben 26 sık iğne oluncaya kadar artırdım. Arkadan birer sıra arayla artırma yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu bitirdim. Artırmalardan sonra 6 sıra daha ördüm. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Bugünkü çalışmam bu kadarlık arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.